Hepimizin merak ettiği bir soru vardı. Oktay Kaynarca geri gelecek mi? Oktay Kaynarca'nın yeni projesi ne olacak? Ya da Oktay Kaynarca'yı yeni sezonda bir yapımda görebilecek miyiz? Haftalar öncesinde kanalın topluluk sekmesine bir gönderi paylaşmıştım. Ve şu anda gördüğümüz kadarıyla doğru çıktı. Oktay Kaynarca alan yarışmasından sonra yeni sezonda Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının sunucusu olacak. Daha öncesinde Kenan İmirzalıoğlu tarafından sunulan Kim Milyoner Olmak İster yarışması artık Oktay Kaynarca tarafından sunulacak. Yani dostlar, Oktay Kaynarca'nın yeni projesi Kim Milyoner Olmak İster yarışması oldu. Peki bu videoda sadece bundan mı bahsedeceğiz? Tabii ki hayır. Oktay Kaynarca'dan sonra merak ettiğimiz bir diğer soru da Ozan Akbaba'nın yeni projesiydi. Ozan Akbaba, Alboraların Sert Kışı adlı aşiret dizisinde yer alacak. Şu anda oyuncu seçimleri yapan dizinin muhtemelen Eylül'ün ikinci haftasından sonra çekimleri başlayacak ve tahminime göre de Eylül'ün sonuna doğru yayın hayatına başlayacak. Yani Ozan Akbaba'nın yeni projesi Alboraların Sert Kışı adlı aşiret dizisi olacak. Öte yandan sessizliğini bozan bir dizimiz daha var. O da Hudutsuz Sevda dostlar. Hudutsuz Sevda bomba gibi ekibiyle ve oyuncularıyla yeni sezona başlamak için starta basmış durumda. Muhtemelen Hudutsuz Sevda'nın Eylül'ün ikinci haftasında yayın tarihini net bir şekilde öğreneceğiz. Ama tahminime göre Eylül'ün son haftasına doğru Hudutsuz Sevda yayın hayatına başlayacak dostlar. Bu arada Hudutsuz Sevda'ya oyuncular gelmeye devam ediyor ve gelmeye devam edecek. Hala daha oyuncu görüşmeleri ve oyuncu araştırmaları devam ediyor. Şu anda netleşen iki isim var. Bunlardan iki tanesi Erkan Can ve Engin Benli dostlar. En son Ben Bu Cihana Sığmazam'da rol alan bu iki oyuncu artık Hudutsuz Sevda dizisinin kadrosunda. Yepyeni bir hikayeyle, bomba gibi oyuncu kadrosuyla yeni sezona hazırlanmakta olan Hudutsuz Sevda'yı büyük bir merakla bekliyorum. Bu sezon maalesef aksiyon ve mafya dizisi az olacak gibi görünüyor. Bu sezonda yayınlanacak olan aksiyon ve mafya dizisi olarak tanımlayabileceğimiz diziler Kötü Kan, Teşkilat ve Hudutsuz Sevda olacak arkadaşlar. Kötü Kan dizisi de bu akşam ilk bölümüyle yayın hayatına başlıyor. İzlemenizi, bir göz atmanızı tavsiye ederim. Evet dostlar, genel olarak haberlerim bu şekilde. Sizler de anlattığım konular hakkındaki düşüncelerinizi lütfen yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın.